...kayalıklarda gezinirken dikkatle bakarsanız... ...bir deniz yıldızı görme ihtimaliniz... ...oldukça fazladır. Deniz yıldızları... ...sölentereler diye adlandırdığınız gruba girerler. Deniz kestaneleri de bu gruptandır. Sölenterelerle deniz dibinde... ...kayalıklarda ve kumsallıklarda... ...karşılaşabiliriz. Vücutlarını kaplayan dikenler... ...ve yumrulu kabukları... ...onları diğer hayvanlardan ayıran özellikleridir. Bunlara dikenli deri anlamına gelen dermler denmesinin sebebi budur. Sölenterelerin sahip oldukları bu dikenli derinin son derece ağır hareket eden bu hayvanları düşmanlarından koruduğuna inanılmaktadır. Şimdi bu grubu temsil eden bir hayvan olarak deniz yıldızını inceleyerek bu hayvanların vücut yapısını tanıyalım. Yetişkin bütün sülenterelerin vücudu simetriktir. Vücutlarını bir tekerlek biçiminde alırsak merkezden çevreye giden eksenler üzerinde düzenlenmiş bir vücut yapısına sahip olduklarını görürüz. Tipik bir sülenterede simetrik beş parça vardır. Bu yapı deniz yıldızlarında ortadaki bir merkezden çıkmış, beş ve daha fazla kol olarak kendini gösterir. Her bir kolun içinde üreme ve sindirim organı bulunur. Vücutlarını kaplayan dikenler altlarındaki sert tabakadan çıkar. Bu dikenler ve içine gömüldükleri sert tabaka iskelet görevini görür. Bazı solenterelerde bu iskelet sert bir kabuktur. Ama deniz yıldızları ve diğer birçok sölenterede bu organ yumuşak olup... ...onların vücutlarına istedikleri şekli vermelerine imkan tanır. Solunumu dikenlerin arasında yayılmış olan etli düğmelere benzer solungaçları aracılığıyla yaparlar. Solungaçlardan geçen oksijen su ile dolu vücut boşluğuna girer. Kıskaç benzeri ince dikenler bu hassas solungaçların üzerine gelen ufak hayvanları ve parçacıkları tutar. Deniz yıldızları ve diğer sölenterelerin kendilerine has bir hareket yöntemi vardır. Vücutlarındaki su kanalları ağının yarattığı su basıncı sayesinde hareket ederler. Deniz suyu vücutlarına elek tabakası diye adlandırılan bir açıklıktan girer ve kollara uzanan kanallardan tüp ayaklarına akar. Kas kasılınca Suyun yarattığı basınçla her bir tüpün üstünde bulunan torbadan emici borular uzar ve yere tutunur. Su geriye itilip torbaya dolunca tüp ayakları kasılır ve hayvan ileri doğru hareket eder. Deniz yıldızının oluklar içindeki tüp ayakları hareketli dikenler tarafından korunmuştur. Bu dikenler tüp ayakları korumak amacıyla bir tehlike anında kapanırlar. Deniz yıldızlarının beyni yoktur. Hareketlerini orta diski çevreleyen ve kollara uzanan sinirler koordine eder. Her kolun en ucunda göz benekleri denilen ışığa hassas hücreler vardır. Sölentereler ışık değişikliklerine tepki gösterirler. Hareketleri yavaş olmakla beraber temel besinlerini yakalamakta fazla güçlük çekmezler. Bunlar deniz tarakları, istiridyeler, midyeler, ve yumuşakça sınıfından diğer hayvanlardır. Ama yumuşakçaların hepsi deniz yıldızlarının dişine göre değildir. Mesela bu yumuşakça, kabuğunu yerden koparmanın verdiği itiş gücüyle deniz yıldızından kaçabiliyor. Fakat yumuşakçaların büyük kısmı bu süratle hareket edemezler. Deniz yıldızı avını yakalayınca onu kollarıyla sararken tüp ayaklarındaki emiciler de kabuğu sıkı bir şekilde tutar. Sonra vücudundaki su damarları sisteminin yarattığı hidrolik basınçla avını kabuğunu açmaya zorlar. Kabukta az bir aralık olunca oldukça ilginç bir gelişme olur. Deniz yıldızı midesini ağzından çıkararak kabuğun arasından hayvanın vücuduna ulaşır. Avını daha kabuğunun içindeyken midesiyle yer ve geriye boş bir kabuk bırakır. deniz yıldızlarının büyük kısmı beş kolludur. Ama bazı türleri altı, bazıları on ya da on bir kolludur. Hatta yirmi bir kollu olanı bile vardır. Bazı hallerde kollarından birini kaybedip dört kola da düşerler ama müthiş yenileme yetenekleriyle yeni bir kol çıkarmaya başlarlar ve birkaç ay içinde kopan kollarının yerine bir yenisi çıkar. Deniz yıldızlarından başka deniz hıyarları denilen bir tür hayvan da Sölentereler grubu hayvanlarındandır. Sölenterenin özelliği olan dikenler bu hayvanlarda mikroskopik tabakalar haline dönüşüp derilerine gömülmüştür. Sölentere'deki beşli simetrik yapı bunlarda beş sıra tüp ayak şekline girmiştir. Burada bu sıralardan ikisi görülüyor. Bazı türlerinde ise beşi birden vücudun bir tarafında toplanmıştır. Deniz yarları da deniz yıldızları gibi hareket ederler. Sölenterelerin şekilleri birbirinden çok farklı olmakla beraber, Hepsinin tüp ayakları ve dikenli derileri vardır. Deniz kestanesinde bu tüyler abartılı bir şekilde büyümüş olup hayvana dikenli bir yastık görünümü vermiştir. Tüp ayakları da aynı şekilde ince uzun bir biçim almıştır. Dikenlerin altındaki plakalar birbirleriyle birleşerek sağlam, yuvarlak bir iskelet oluşturmuştur. İskeletin üzerinde sıra halinde duran beş çift delik tüp ayak vardır. Bu hayvanlarda da grubunun özelliği olan beş parçalı simetrik vücut yapısı görünür. Deniz kestanesi ölü ya da canlı bitki ve hayvanlarla beslenir. Ağızlarının etrafını çevreleyen sivri beş diş çiğneme organlarını oluşturur. Kum sölenteresi, yapılaşmış deniz kestanelerine benzer. Kısa ve hareketli dikenlerini kendini kuma gömmekte kullanır. Sölentereler grubunun son hayvanları yılan yıldızlarıdır. Yılanvari şekil ve hareketleri nedeniyle bu ismi almışlardır. Kolları çok çabuk koptuğu için bu hayvanlara gevrek yıldızlar da denilmektedir. Bu hayvan şu anda yeni bir kol çıkarmaktadır. Bunlarda tüp ayaklar çok ufak olup yürümek için değil dokunma duyusu olarak kullanılmaktadır. Birçok deniz hayvanında olduğu gibi sölenterelerde yumurta ve spermlerini deniz suyuna salarak ürerler. Döllenme suda olur. Sölentereler yumurtalarını suya bırakmak için fazla zorlanmadıklarından, embriyoloji bilimiyle ilgili çalışmalarda onların yumurtalarından bolca yararlanılır. Bu durum özellikle deniz kestaneleri için geçerlidir. Hafif bir elektrik akımı dişinin yumurtalarını bırakması için yeterli oluyor. Erkek deniz kestanesi de beyaz bir duman gibi spermlerini bırakıyor. Bu yumurta ve spermler bir pipetle alınıp özel bir muhafazaya konuluyor. Yeni bir deniz kestanesinin gelişmeye başlaması için yumurtaların üzerine bir iki damla sperm bırakılması yetecektir. Deniz kestaneleri bütün embriyo gelişmelerini denizde olduğu gibi ufak bir kavanozda da gerçekleştirebilirler. Bir mikroskop altında spermin yumurtanın etrafında koşuşturması görünüyor. Yumurta ile bir sperm hücresi birleşince Yumurta'nın çevresinde döllenme zarı oluşmaya başlar. Döllenen yumurta bir saat içinde ilk bölünmesini yapar. 45 dakika sonra iki hücre dörde bölünür. Birkaç dakika sonra da 8'e, 16'ya ve bölünmeler böyle devam eder. Bölünmelerin birinci günü bitince deniz kesanesinin embriyosu döllenme zarından çıkarak tüylerinin hareketiyle yürümeye başlar. Bu devrede hücrelerden oluşmuş ortası boş bir top gibidir. Bu haline blastula denir. Gelişmenin başlamasından sonraki birkaç gün içinde ileride ağız ve sindirim organını oluşturacak bir boşluk açılır. Bu haline de gastrula denir. Embriyo daha sonra denizin akıntısıyla sürüklenirken kendi kendini besleyen bir larva haline gelir. Haftalar süren bir beslenme ve gelişmeden sonra suyun dibine iner ve onu simetrik bir olgunluğa getirecek değişimlere uğrar. Sölentereler deniz iplerinde yaşayan en bol, en belirgin hayvan türüdür. Bilim adamlarının araştırmalarında kullanılırlar. Bizler için de doğanın ne kadar değişik canlılara vücut verebildiğinin yeni bir göstergesidirler.